Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu tek başıma arkadaşlar, efsanevi Star avı alacağız arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi sezon bittiğinde size efsanevi Star avı veriyor, eğer sezon biletini bitirirseniz. Ve ben de bitirdim arkadaşlar, sizlerle beraber açacağım. Bu videoda hem Star avı yapacağız hem de bedava efsanevi Star avı almış olacağız arkadaşlar. Karakter de çıkabilir, ne olacak hiç belli değil. O yüzden şimdi direkt videoyu geçiyorum, hiç uzatmadan direkt geçiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle geliyoruz. Bakın burada bir efsanevi Star avı var. Hatta ben şöyle yapacağım, hemen açmayacağım. Önce bir karakterle oynayacağım. Arkadaşlar şöyle yapacağım. İlk önce bir tane ilk maçı kazanıp ikili Star avı alacağım. Sonrasında onları açacağım. Belki ikili karakter falan çıkar. O yüzden çok ümit ediyorum şu an. Hop. Tamam, ben savunuyorum seni. Abicim buraya gelirseniz alırım aklınızı. Gel buraya, alayım senin aklını, gel. Gel. Ha, tamam, o ateş etmeyecek, tamam. Ben alırım. Ama onu bana sal. O Baba Piro. Oğlum bu ne, zaten vurmuyorsun adamları. Hepsini kendi aldı ya. El Primo. Öldün ki. Öldün çık. Öldün çık. Öldü ki o. Orada imkanı yok. Oğlum sal artık ya. Hop. Vurduk. Aldık ki. Kaçamaz zaten. Tamam. Easy. <laughs> Aga be. Lan. Hmm. Oo, güzel. Yaklaşmayın lan yanıma. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel seni de alacağım. Al. Gel buraya. Şunlar daha da sıkıntı. Alıyorum. Aldım. Aa! <laughs> Al bakayım. Al lan. Aha vallahi aldım. Easy. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç kupayla işim yoktu aslında da. Bakın burada geliyoruz. Şöyle destansiye çıkıyoruz. Sonra tekrar geliyoruz. Sonra Ender'deyiz. Süper Ender'deymişiz. Tamam. Şimdi buradan geliyoruz. Buradan biraz kere star hediyemizi alıyoruz. Şöyle bu da Ender veriyor, tamam mı? Sonra arkadaşlar hemen şöyle bize efsanevi star avını atıyor. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Benimle beraber kupa kasmak istiyorsanız ya da oyun oynamak istiyorsanız Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Orada başka kişilerle de oynayabilirsiniz ben yoksam. Ve oyun heykellerini kazanmak istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de diğer kanallarda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kuzey Magazin, Kuzey Tarih, Kuzey'in gibi kanallarda abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geri dönüyorum. Hızlıca açıyorum, uzatmıyorum. bir, iki, üç. Ben geçen üç saat bunun için mi uğraş? Şu hayatta kullanmayacağım karakteri. İçimde çok şey var demek istediğim ama diyemiyoruz. Hadi bakın arkadaşlar şöyle hemen size de göstereyim. Şöyle bakın size Discord ekranımızda göstereyim. Discord'umuz bu şekilde arkadaşlar. Böyle sohbet yerleri var. Bakın bir kişi hala soh sohbette. D S girecek kişi lazım, videodayım. Biri zaten görür diye. Gelen gelsin abim. Bakayım ilk kim gelecek? Aha Yunus geldi. <laughs> Ha bu bizim Yunus, tamam. Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle hemen oyuncu bulabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Evvel yönetemiyordunuz. Bu ayrı bir şey de. Oh mis, gel. Gelin bakayım hanginiz var? Gel buraya kırmızı şortlu. Al bakayım, onu da aldım. Bunu al geri gönder kardeşim, helikopter. Hop güm. Gaza gitti. Oy gaza geldi. Oy fake'i kes. Aha uf. Şunun tadını bilenler bir like atsın bakayım. Nerede bu? Tamam bu da benim. Gel. <laughs> Aldım ki. E gel, nereye kadar kaçabileceksin ki? Bir tane daha aldım. Sıkışacaksın ki orada.
Sabaha kadar duramayacağına göre orada. Oğlum. Aldık. Bakın hemen pro oyuncular bulduk. Easy abim. Easy. Of çok güzel, mis mis. Hmm, amazing man, amazing. Orta bizim. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bot gelmese iyiydi. Tamam bize gelmiyor. Bize gelmiyorsa bırak oğlum, bırak. Bana sal. Selamun aleyküm. Allah. Abim or ne oldu orada? Mike zıplayabiliyorsun inşallah. İnşallah zıplayabiliyorsun. Tamam zıplamana gerek kalmadı. Güzel. Benim o altı yük gitmese iyiydi ya. Ben, ben kaçıyorum kenardan. Ah. Türkçe mel. Eh. Lan öldük mü? Hayır. Üçüncü olduk. Tekrar oyna. Atsın bakayım. Bak bu kadar basit arkadaşlar. Alıyorsunuz bak. Bu maç bizde. En güzel. Hmm, amazing man, amazing. En ufak hasarda da can alıyor muyum? Onu çözemedim. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel aslanım. Neredesiniz? Onları ben oradan çıkartmam zaten. Bir ultim de olsa hepsi bitti de. Oo beyler. Sıkıntı mı var ben çözemedim. Hayırdır oğlum? Hayırdır hayırdır. Kalkan açarım ki. Yürü git. Yürü git. Aldım ki. O P karakterim oğlum ben. Sen kimsin? Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Aldım. Zaten bu karakterle daha yenilmemin imkanı yok. Gelin lan. Alayınız gelsin. Aa, bakın bu kadar hızlıca kazandık. Gelin lan. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel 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 gel. Aldım. Aldım ki aklını. Aldım ki aklını. Başka hiçbir şansı yok. Hadi be. Bundan ölmesen iyiydi. <laughs> Tamam. Dur. Hızlıca tekrar oyna diyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Aa! Vallahi kendimi yumruklayacağım. Gir lan şu oyuna. Bir de çıkıyor ya. Yine kaydı otuz dakika yaptık arkadaşlar. Başaramadık abi. Geç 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 oğlum, A F K kalma. Ya of on saat A F K kalacak var ya bu. Oo, oğlum bak, bak kaşınıyorsun. Adam ol. Vallahi bir tane vurasım geliyor ekrana ya. Oğlum bir de en sıkıştırılan yerde biz varız. Ay çek çek kendine çek. Aferin. İyi halt yedin. Zaten bu karakterle de ulti de dolmuyor. Gel oğlum. Gel bakayım. Ulti doluyor mu? Dolmuyor. O zaman uğraştırma beni. Ultim dolduğu zaman siz zaten bittiniz. Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. <laughs> Ha bakkal. Oğlum bak çıldıracağım çıldıracağım ha. Bu ne ya? Orada bir takım, burada bir takım, şurada bir takım, orada bir takım. Yeter lan. Ha, ölün lan orada. Öl oğlum. Aa, beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Bırak lan beni. on saat A F K bekliyor. Adamın üstüne yürüyor. Hah ya. Ha, bana bir brok versen çok güzel olabiliyor her şey. Nereye kadar öyle gideceksin? Sana gitsin o. Sana gitsin. Sana gitsin. Benden uzaklaş. Kalkan açıp dalarım. Abi Allah'a emanet. Can alıyor muyum? Almıyorum. Yürü git o zaman. Hiçbir işime yaramaz. Ya beni alamayacaksın, anla anla. Kaçtım ki ağla. Ha. Gelsene. Edgar. Edgar. Papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Edgar. Papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Edgar yürü git. Edgar yürü git. Yürü yürü yürü.
Yürü yürü. Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm. Dal oğlum. Dal oğlum. Saldır lan. Saldır. At oğlum ultiyi at. Jeffret'ten ulti hadi. Heh, hiçbir şey de sallayamadı. Çok güzel çok güzel. Çok güzel. Dal oğlum ult, dur ultim de olacak. Atlasam kafasına diğeri bana ulti çakacak. Aha. Vallahi tam benlik alan. Değilmiş. Dur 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 dur. Yanlış. Oo. Hocam şurada bir Edgar var ama. Hayır hayır yo. Edgar biz seninle dostuz. Sen de Edgar'sın ben de Edgar'a. Kafayı yiyeceğim. Bak üç takımla yenilmek istemiyorum, tamam mı? Ha adamsın lan Edgar. Ama sen yürü git kanka. Oğlum oğlum yürü git yürü git. otuz iki dakika oldu. O maçlara bak. Supercell. Güzel bir oyuncu bekliyorum. Fatih Terim gibi modum düştü. İdare eder. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Lan seninle beraber adamlara da alalım. Oğlum dalacağım mı? Şey mi yapacağım bilmiyorum. Ya sen uğraş dur ya. Beni uğraştırma. Geldim bro. Sorun mu var? Çok yanlış daldım. Oynayacağım. Kayıt daha otuz dakika oldu çünkü. Daha bununla uğraşılmaz. O yüzden ben devam edebildiğim kadar edeceğim. Bir maç kazansam tamam mı? Bir kere ikinci olsam bitecek her şey. Uykum geldi. <laughs> Bu nasıl oyun ya? Oğlum onun ne işe yaradığını bilmiyor mu? Dal dal bekleme. Benim ultim de olacak, ben onu bekliyorum. Aha. Gel oğlum seni bir yiyeceğim. Dur dur dur. Zınk! Atladım. Zınk. Dı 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 dı. Tekte. Şöyle göz kırpayım. Bu kadar basit arkadaşlar. Dur aşağıdan anne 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 diye bağırıyor. Ne haber? Atlayayım mı? Atlamayacağım. Pem var. Risk almak istemiyorum. Pem bir de canı şey oldukça... Aha. Bak uzaklaş, o benim. Onu aldıysan ben sana hiç bulaşmam. At ulti at. Önüme ulti at. Önüme ulti at. Önüme ulti at. Kaçarım ki. Kaçamayacağım mı sanıyorum? Heh ya sonunda istediğim şuydu. Bekleyeceğim ki dalacağım sana sonradan. O can şeyin gidince dalarız. Dal oğlum ya. Önüme gidek dedin de mazot mu yok dedim gülüm. Uuu, güzel oynuyor, güzel oynuyor, çok iyi oynuyor. Abi yirmi yüklü adama ben ne yapabilirim orada? Neyse dur. Ben hızlıca tarafını açıp videoyu bitiriyorum. Dur hemen açıyorum. Geç Ender, bununla da Ender verme. Yarım saat boş uğraşmış olmayayım. La yürü git ya. Ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz video istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de diğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kuzey Magazin, Kuzey Star, Kuzey gibi kanalımda abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.